Oğlum. Beyza. Oğlum bana ver. Oğlumu bana ver. Beyza. Oğlumu bana ver. Hançer. Hançer. Hançer gitme dur. Oğlum. Oğlum. Oğlum nerede? Oğlum nerede? Oğlumu verin bana! Oğlum! Oğlum! Oğlumu verin bana! Oğlum!
Yeter Hançer. Yeter! Ne istiyorsun sen? Hı? Oğlumla arama girdin benim. Daha ne istiyorsun?
Ben bunu bile isteye yapmış olabilir miyim?
Neden olmasın? Öç almak için bundan daha iyi bir fırsat olabilir mi?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Hatamı telafi etmem lazım. Beyza'yı ikna edip evine döndürmek zorundayım.
Ay sus ya. İnsana bir rahat vermiyorsun yani. Ne yapacağımı da bilmiyorum ki artık. Vallahi annen gelene kadar böyle ağlarsın. Şşş. Ay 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 acıktın mı sen? Ay annen şimdi gelir. Aa bak annemiz gelmiş. Yani karnı acıktı herhalde. Ben mama verecektim ama maması kalmamış. Al al alsana kucağına.
Ver bana oğlumu. Ben şimdi doyururum oğlumu, hemen emziririm. Meyve de aldım. Annesi püre de yapacak ona şimdi.
Evet evet bak ne güzel sustu. Kan çekiyor işte.
Tabii tabii. Ben doyurayım oğlumu. Gel oğlum. Güzel oğlum.
Neymiş derdim bakalım.
Beyza, çok öfkelisin biliyorum. Haklısın da. Lütfen benim yüzümden Cihan'ı cezalandırma. Çünkü o çocuğun da herkesten, her şeyden çok seviyor. Onun bir suçu yok. Bütün suç benim. Senden tek istediğim sadece 5 dakika. Bana 5 dakikanı ayır konuşalım. Aramanı bekleyeceğim.
Kumsal Parkı'nda saat 11'de salıncağın yanındaki bankta bekle.
Bu ne ya? Biri mi unuttu acaba? Hançer Çınar eliyle Cihan Develioğlu'na. Aa. Feyza boşanma davası mı açmış?
Hadi bakalım posta güvercini. Uç şimdi. Cihan'ın avucuna kon. O da bir güzel yolsun kanatlarını.
Bir kumar oynadın oğlum hayatıyla ve kaybettin. O yüzden bu oğlunun son görüşün, tadını çıkar.
Hadi babana hoşça kal de.
Gel.
Hançer Hanım sizinle görüşmek istiyor.
Görüşmek istemediğimi söylersin.
Ben söyledim ama ısrar ediyor.
Ne işin var burada?
Ben sana bunu vermek zorundayım. Beyza'dan.
Biz seninle bir sözleşme imzaladık Cihan. Eğer test sonucunda annesi ben çıkarsam boşanıp çocuğu da bir daha göremeyecektin. Ve sen bunu kabul ettin. Çocuğunun hayatıyla bir kumar oynadın ve kaybettin. O yüzden şimdi çocuğuna çok iyi bak. Çünkü onun son görüşün.
Cihan, sana böyle bir şey getirmek zorunda kaldığım için çok özür dilerim.
Sen böyle bir şey nasıl aracı olursun ya? Senin Beyza'la ne işin olur? En son nerede gördün onu?
Cihan, ben düşündüm ki eğer Beyza ile konuşabilirsem, onu ikna edebilirsem belki geri döndürürüm diye.
Sana kaç kere söyledim. Uzak dur dedim. Karışma dedim.
Dokunduğun her şeyi mahvediyorsun Hançer. Oğlumu kaybetmemi mi istiyorsun ha? Derdin ne senin ya?
Ben işlerin bu noktaya geleceğini tahmin edemedim Cihan. Bak ben sandım ki...
Sandım ki ne ya? Oğlumun annesinin Beyza olmadığını sandım ki. Bak ben bu sanmalardan çok sıkıldım, anladın mı? İyi niyet yok bunun altında. Art niyet ararım ben artık.
Ya benim sana karşı nasıl kötü niyetim olabilir? Nasıl böyle bir şey düşünürsün Cihan?
Bırak bu boş lafları Hançer. Senin derdin ne olduğunu ben anladım. Benimle birlikte olmak istiyorsun. O yüzden bütün bu saçmalıkları yapıyorsun. Tamam, ben hazırım. Sen hazır mısın?
Canın yandığı için saçmalıyorsun. Canının yanmasına veriyorum bu terbiyesizliğini.
Terbiyesizlikse iki lafta ben söyleyeyim sana o zaman. Hadi itiraf et. Sevmiyorum de. Seni kıskandırmak için evlendim de. Ondan sonra da ayağıma dolandı. Kurtulamıyorum.
Haddini aşıyorsun.
Hadi söyle. Benimle birlikte olmak için her yolu arıyorum de. Önüme çıkan engelleri kaldırmaya çalıştığını söyle. Hatta oğlumu bile ortadan kaldırmaya çalıştığını söyle.
Benim bir çocuğa zarar verebileceğimi düşünen birine diyecek hiçbir lafım yok. Yazık. Çok yazık. Ama şunu kafana sok. Ben ne dönecek bir yer ne de çocuğuma baba arıyorum. Benim çocuğumun babası zaten var. Şunu da çok iyi bil. Bundan sonra sen benim gözüme gözükme Cihan Develioğlu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.